Hı? Böyle beylik sözlerle kader deyip işin içinden çıkacak mısın sen? Bu saçmalığa devam mı edeceksin? Sen benim kardeşimin karısı mı olacaksın?
Onur bak Melih geldi. Ne olur git artık. Benim sana verebileceğim bir cevabım yok.
Günaydın.
Zafer? Sen nasıl girdin içeri? Güvenlik bana haber vermedi.
Dün evlilik teklifime evet diyen kadına sürpriz yapmak istiyorum dedim. Sağ olsun kırmadılar. Sen niye gözlerin şiş böyle uyumadın mı bütün gece? Almayacağım içeri benim. Ne oluyor lan burada? Sen geceyi burada mı geçirdin?
Hayır, hayır, hayır. Yeni geldi o.
Sen de aynı kıyafetlerindesin. Hayırdır gençler burada ne oluyor?
Zafer ben dün biraz karışık bir gün geçirdim biliyorsun. O yüzden uyuyamadım. Pek dolandım durdum da.
Sen de mi öyle? Hı? Sen de mi öyle? Sonra kendini burada mı buldun? Nişanlımın evinde ne işin var senin Onur?
Konuşmaya geldim.
Neyi konuşmaya geldin?
Neyi olduğunu gayet iyi biliyorsun.
Bilmiyorum Onur, hiçbir fikrim yok.
Zafer, Zafer. Zafer bana bak. Onur bizim ilişkimiz için biraz endişelenmiş haklı olarak.
Ne haklısı ya? Bir saniye, ne haklısı? Biz evleniyoruz, sen neyin endişesindesin?
Birbiriniz için yanlış insan oldunuz lan.
Kim doğru insan lan? Sen misin doğru insan? Oğlum sen neyin peşindesin?
Oğlum bak doğru konuş lan.
Neyin peşindesin?
Doğru konuş benim.
Sana adam akıllı soruyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Oğlum bak bana bak.
Ya ne yapıyorsunuz?
Bana bak, nedir senin bu Melis merakın ha?
Yapmayın. Zafer bırak.
Sana doğrudan soruyorum. Ne bu senin bu Melis merakın?
Oğlum bak ben değer verdiğim adamı düşünürüm. Ama bu değerin bugüne kadar hiç karşılığını görmedim. O yüzden ne halt yiyorsanız yiyin lan. Ne halt yiyorsanız yiyin. İkinizin de hayatında yokum. Lan.
Bak lan oğlum.
Zafer!
Sağ ol Zeynep.